Süleyman?
Abi.
Efendim?
Konuşmamız lazım.
Tamam ama bir işim var. Sonra olsa?
Hemen. Abi. Hemen.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Süleyman?
Yüz yüze abi. Senle ben. Yüz yüze.
Peki. Nerede? Tamam.
Ne işin var senin benim kapımda?
Ben konuşmak için geldim.
Konuşmak için geldin. Boşuna gelmişsin. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Bak Özlem. Buraya Ali ile ilgili değil, Alican'la ilgili konuşmak için geldim.
Babasıyla arasına girdiğin yetmedi. Şimdi beni oğlumdan ayırmayı falan mı düşünüyorsun ha?
Tam tersi. Babasıyla kavuşması için. Alican nerede?
Anneannesiyle dışarıda. Evet, seni dinliyorum. Ne anlatacaksan anlat ve git hadi.
Bak Özlem. Aramızdaki mesele ortada. Bu çekişmeden Alican'ın daha fazla etkilenmesini istemiyorum. Dolayısıyla bizim yüzümüzden Ali ile de araları kötü oluyor. Ve bu duruma gerçekten üzülüyorum.
Ha, bak sen. Çok üzülüyorsun demek ha. İyi o zaman. Ayrılsana Ali'den.
Yapma. Tek çözümün bu olmadığını sen de çok iyi biliyorsun.
Neymiş peki diğer çözüm?
Bak, aramızdaki bu gerginliğe son verebiliriz. Eğer sen de istersen Ali'nin çocuğunun annesi olarak sana hayatımda yer vermeye hazırım.
Bunları anlatmak için mi geldim buraya?
Hayır, ama sen kapıya baktıktan sonra devam edebilirim. Lütfen.
Erken gelmişim. Ne yapayım, elimde değil. Sabırsızlanıyorum. Ali'ye yeri söylemenin zamanı geldi. Tek geleceksin.
Süleyman, beni niye buraya çağırdın?
Bugün soruları ben soracağım abi. Şimdi sana tek bir soru soracağım. Ve senden almak istediğim tek bir cevap var. Erniko'yu sen mi öldürdün?
Pilot.
Neden ya? Ha? Neden? Ya o adam bana babalık yaptı be. Özoğlu Vedat'tan beni hiç ayırmadı. Ya o adam kimsesizlerin kimsesiydi. Nasıl kıydın sen o adama be?
Bak pilot. Şimdi beni iyi dinle.
Hayır. Sen dinle abi. Sen dinle. Neden ben seni abim diye bağrıma basmışken sen benim sırtıma bir hançer soktun? Neden sonunda bana bir yuva verip içine yalan diye zehirli akrep koydun?
Neden? Neden Erniko'yu öldürdüğünü söylemedin? Neden sakladın benden babamın katili olduğunu, neden? Ya ben intikam yeminleri edip öldüreceğim adamın sen olduğunu bana neden söylemedin abi? Neden ya? Neden?
Sevda.
Orada mıymış? Buldun mu?
15 dakikan kaldı. Hatırlatmak istedim. Eğer 15 dakika içinde burada olmazsan neler olabileceğini de hatırlatmama gerek yok herhalde, değil mi?
Niye biliyor musun? Çünkü abinle ettiğin intikam yemininin arasında seçim yapmak zorunda kalma diye. Bana ne yapacağından korktuğumdan değil. Yıllar sonra bulduğun abini senin kardeşimin elinden almamak için. Seni bu vicdan yüküyle bırakmamak için sustum. Sonunda zaten söyleyecektim sana.
Neden ama? Neden? Cevap ver bana, neden? Ya konuşsana abi. Şimdi susmanın vakti değil. Bana cevap vereceksin. Cevap ver!
Neden? Neden biliyor musun? Erniko benim oğlumu öldürdü. Kaybettiğim ve yıllarca aradığım kardeşimin adını verdiğim oğlumu. Senin adını verdiğim, senin yeğenini öldürdü.
Ne? Yalan mı? Erniko çocuk öldürmez. Kendi ölür. Yine de bir çocuğun kılına zarar gelmesine izin vermez.
Yalan değil kardeşim. Ben yalan söylemem.
O zaman sana yalan söylemişler. Babama iftira atmışlar. O çocuk öldürmez. Öldürmez. Benim baba dediğim adam benim yeğenimi öldürdü, öyle mi? Yok. Olmaz. Yapmaz.
Hedefinde ben vardım Süleyman. Oğlum değil.
Teşkilatta çalıştığım dönemde onun silah sevkiyatına engel olduğum için beni öldürmek istedi. Evet, beni öldürmek istedi. Arabama bomba koydurttu. Ama o arabaya benim yerime oğlum binince Süleyman, kardeşim, sen demedin mi bana oğlunun intikamını almasaydın ben senin yerini alırdım diye?
Abi ben ne yapacağım şimdi? Bir yanda intikamını alacağını yemin etmiş, yeminini tutacağını söylemiş Vedat. Diğer yanda benim özbeöz abim. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben? Ya ben hayatım boyunca babamın yani Erniko'nun intikamını alacağım diye yaşamış bir insanım. Ben şimdi ne yapacağım abi?
Ne yapacaksın biliyor musun Süleyman? Bundan sonra kardeşin için yaşayacaksın.
Anlamadım. Ne?
Bak, Kurt Bey ölmeden bir sırrını daha götürecekti. Ama öğrendim. Bak bir mektup var. Ben de hatırladım. Annemiz o kaza sırasında hamileydi.
Ne diyorsun sen ya?
Bizim bir kardeşimiz daha olacaktı Süleyman. O kaza olmadan annemiz hamileydi. O çocuk büyümüş. Gördün mü? Bizim bir kız kardeşimiz var Süleyman.
Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama bizim bir kız kardeşimiz falan yok. Ben annemi de hatırlıyorum, babamı da hatırlıyorum. Eğer annem hamile olsaydı onu da hatırlardım.
Süleyman! Senin hatırlamıyor olman çok normal. Çok küçüktün. Can bana söylediğinde ben bile hayal meyal hatırladım. Annemiz o kaza sırasında hamileydi. Kazadan sonra doktorlar kardeşimizi kurtarmış. Evet.
Kurt Bey çocuğu olmadığı için onu yanına almış. Kızı bellemiş. Ona bakmış, büyütmüş.
Abi ne diyorsun sen ya? Gerçek mi bunlar?
Gerçek ya. Zeynep var ya. Kurt Bey'in kızım dediği Zeynep. Aslında o bizim öz be öz kardeşimiz.
Ne diyorsun abi?
Süleyman. Kardeşim. Zeynep bizim kız kardeşimiz. Ve şu an hayatı tehlikede. Manyak onu kaçırdı. Abilerinin onu kurtarmasını bekliyor.